Başlıyoruz. Sağ elimizi şakak bölgemize doğru yerleştiriyoruz. Başımızı burada bu şekilde ya da böyle yapmayacağız. Elimizle kafamızı iterken kafamızla da elimizi iteceğiz, tamam mı? Bunu on kere yapıyoruz. Hadi başlayalım. Dediğim gibi bu şekilde ya da bu şekilde olmayacak. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi diğer taraftan uygulayacağım. Çiçeğim de elimde kaldı. Hmm, öpelim bunu, yazık. Tamam. Şimdi diğer taraftan uyguluyoruz. Dediğim gibi kafayı bu şekilde oynatmıyoruz. Boyun kaslarınızı aktifleştiriyoruz ve rahatlamasını sağlayacağız. Elimizle başımızı itiyoruz, başımızla da eli itiyoruz. İki güç ortada buluşuyor yani. Başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bunu uygularken bütün boyun, omuzlarınıza kadar kaslarınızın ne kadar çalıştığını ve anında etkisini göreceksiniz, fark edeceksiniz. Hatta kulunç ağrılarına kadar. Yani çok gerçekten çok güzel özel teknikler. Şimdi sağdan yaptık, soldan yaptık. Ne yapacağız? Bu sefer de arkadan yapacağız. Bu şekilde başınızın tam ortasından kafanızı geri, elinizi de öne iteceksiniz. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen önden yapalım. Sol elinizi de alnınızın üzerine koydun. Kafayı öne, eli arkaya itiyorsun. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ellerimizi bu şekilde yumruk yaptık. İç içe geçirdik. Çenenin altına. Çeneyi aşağıya, kolları yukarı itiyoruz. Hadi bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdiden etkisini görüyorsunuz değil mi? Benim buradaki bütün kaslarım, omuzlarıma, sırt kaslarıma kadar iniyor yani etkisini muazzam alıyorum ve bir ferahlık, freshlik oluyor. Kesinlikle ağrılarınızdan özgürleşeceksiniz. Evet, şimdi gelelim. Elleri kenetledik. Çok tatlı, sevimli bir poz veriyoruz. Aynı şekilde çene aşağı, eller yukarı. Hadi bakalım, itiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi gelelim son tekniğimize. Hazır mıyız? Son uygulamayı yapacağız ama burada hamakta değil de siz lütfen <laughs> sandalyede ya da bir koltukta oturun ve dik durun. Kolları bu şekilde indirip kaldıracağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Muhteşem. Hissediyor musunuz siz de? Hadi bakalım, bu teknikleri gün içerisinde saat başı uygulayabilirsiniz. Şimdiden geçmiş olsun. Her gün düzenli uygulayın. Ağrılarınızdan kurtulun. Abone olmayı da alttaki butonda hemen unutmayın. Evet, çünkü sizler için orijinal yoga sistemindeki en kadim tekniklerle sizlere özel, siz özel insanlar için özel videolarla karşınızda oluyoruz. Görüşürüz. Hoşça kalın.